Biz bir talebe grubuyla gittiğimizde bileti satan adam anlamış, demiş siz Türkiye'den mi geliyorsunuz? Evet. Sakın namaz kılmayın içeride. Yasak. Bu Türkler çok namaz kılmaya meraklı içeride. Onlara da ses etmeyin. Biz burada münazaa, ihtilaf çıkarmaya gelmedik. İçeride kılan kıldı ama mihrap duruyor. Minber duruyor. Ayetler, hadisler neyse yazılı onlar hep duruyor. Fakat ben bir Müslüman olarak oraya <coughs> serbestçe giremiyorum. <coughs> Elhamdülillah Türkiye'mizde Ayasofya'da buna benzer bir müze havası içerisinde idi. Namaz kılmak yasaktı. Biz gençliğimizde kaçak maçak bir iki rekat namaz kılmıştık. Ne? Burası cami değil, cami değil. Ya minareler bağırıyor burası cami diye. Fatih'in vakfiyesi var. Burası benim vakfım. Çok şükür bu yanlıştan dönüldü. Ve bugün Ayasofya'da gürül gürül ezan-ı Muhammed'i çınlıyor.